Atakan'ım ne ettiniz?
Annem.
Sabah beri konuşacağız, konuşacağız, konuşamadık.
Vallahi Kıymet teyze konuşamadı gerçekten şimdi.
Altan hayırdır senin bu heyecanın?
<laughs> Heyecanlı çünkü anneciğim biz bir karar aldık.
Atakan! Atakan ne? Ne? Atakan dur.
Dur Füsun'um abicim bir dur sakin anlatacağım.
Atakan?
<laughs> Teyzeciğim, teyzeciğim dur anlatacağım.
Kızım ne oldu? Ne kararı oğlum?
Bir şey oldu yok anneciğim.
Ne oldu? Ne oldu Atakan?
Ya teyzem bir dakika bana verin ben bir...
Ne oldu? Hasta mısın?
Hayır ne hastalığı ya hasta falan değilim.
Bak ölümü gör.
Ha, ya diyor önünü görüyor Allah'ım korusun. Ya, bak güzel bir şey söyleyeceğim.
Dur annem bir. Varsa bir şey söyle oğlum. Oğlum varsa bir şey söyle.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim bak.
Kötü bir şey mi?
Güzel bir şey. Güzel. Bir sakin ol söyleyeceğim. Anneciğim.
Tamam söyle. Tamam dinliyorum.
Anneciğim biz Altan'la...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Alya Hanım Mihran Bey'e baktı da.
Mihran burada.
Biz ulaşamadık.
Annem ara. Ara işte.
Bir dakika çocuğum arıyorum. Arıyor.
Şundan versene birkaç tane.
Yok cevap yok.
Ha Şebnem, ne diyorlar?
Alya Hanım, Mihran Bey'in otelde olduğunu söylüyorlar ama...
Ama nerede?
Onu bilmiyorlar.
Ne demek bilmiyorlar Şebnem?
Alya, hadi kızım içerisi dolu sizi bekliyorlar.
Tamam babacığım, neredeyse hazırız.
Mihran nerede?
Bulacağız şimdi.
Ne demek bulacağız, gelmedi mi?
Ne demek bilmiyorlar?